Evet. Herkese iyi hafta sonları. Adanın öbür tarafına geldim. Öbür tarafta beni barındırmadılar, kovdular. Böyle bir sakinlik. Hiç alışık değilim böyle şeylere ama böyle sakinlik falan bizi bozuyor.
Herkese selam, iyi hafta sonları. Dün böyle dalgalı taraftaydık. Bugün dedik ki dalgalıdan kaçalım adanın öbür tarafına. Adanın öbür tarafına geldik. Güzel, keyifli ya burası. Burada çok fazla dalga yok. Dedim şöyle bir size de ortalığı göstereyim. Keyifli ya. Bak. Hatta beni boş ver. Böyle bir tane de bir beach buldum kendime. Yani böyle restoran tarzı. Bizim küçük patron. Küçük patron. Aha ben buraya otururum. Ah buraya otururum. Ah buraya otururum. Senin yerine oturdum. Senin yerine oturdum Alara. Evet. Şöyle bir bakalım. Evet, herkese tekrardan iyi hafta sonları. Dedim şöyle hafta sonu hafta sonu. Hem bakalım. Oturduk şimdi güzel bu adanın öbür tarafı. Burada çok fazla dalga yok. Güzel. Dün piyasa da güzel kapadı. Aslında piyasa konuşacak pek hava yok ama ee, borsa tarafı güzel gidiyor. Allah'a şükürler olsun. Bir, bir buçuk ay önce anlatırken bugünlerin geleceğini herkes dalga geçiyordu. İşte ne olacak diyordu, işte borsa gitmez diyordu, öyle diyordu, böyle diyordu. E, borsa da gitti. Tabii ki her hisse gitmedi. Yani ee, baktığınız zaman piyasaya e, endeks bazında yüzde yirmi gitti. Hisse bazlı yüzde yirmi beş, yüzde otuz çıkışlar var. Ama mesela e, her hisse de aynı şeyi yapmadı. Dolayısıyla e, seçtiğiniz hisse de tabii önemliydi ama gene birçok kağıt güzel yukarı gitti. E, piyasada inşallah daha da iyi olacak. Yani faiz indirimi kararından sonra mesela bankalarda bir kar satışı oldu. E, bankalarda kar satışı gelirken diğer taraflar kompanse etti. Yani endeks e, şey e, güzel. Yani gelen güç satışları karşılıyor, tekrar dönüyor. E, dolayısıyla hani çok da böyle bir problem yok.
Abi çok güzel diye verdi. Bu muymuş çok güzel? Herife dedim ki ne önerirsin dedim. Baktı tipime şöyle. Bana bırak dedi. Herif herhalde bizi buradan sedyeyle çıkarttıracak anlaşılan. Anladı. Bilmiyor ki ben içtikten sonra <laughs> bir canavar çıkıyor içimden. <laughs> Akşam, akşam haberlerini çıkarız. Seyşeller'de <laughs> Türkler istila etti. Adayı aldı. <laughs> Herife, herife dedik ki oğlum dedik normal şöyle keyifli bize bir kokteyl yap dedik. Herif gitmiş abi çok kuvvetli bir kokteyl yapmış. Tabii bilmiyor. Bir Laz içince sonra adama da kalmaz. Bir bakarsın ada gitmiş. <laughs> Adayı, adayı şey yapmışız. Rize iki. Allah'tan da alkolü bıraktım ha. Ama bak şöyle söyleyeyim. İçince şu adayı alabilirim. Yani şu adadan başlarım, tamam mı? Bak şu ufaktan başlarım. Önce oraya bayrağı dikerim. Arkadan Seyşeller'e bakarız yani. Hani büyük adaya bir şey söz veremeyeceğim. Hani ama orayı alırım bak. <laughs> Zaten kimse yok orada. Bırak, bırakırlar bana. <laughs> Derler al deli burayı. Ha, onu söylüyordum. İşte tabii böyle güzel bir e, şeyde böyle ortamda piyasa konuşmak çok keyifli değil ama tabii biraz da piyasada konuşalım. Özellikle borsa tarafı. Hani borsa tarafında özellikle İstanbul semineri herhalde üç hafta önce miydi, iki hafta önce miydi? Orada mesela şeyi çok konuşmuştuk. Yani hani iki bin yirmi altıda bir rally olacak ama mesela her kağıt gitmeyecek. Pozisyonlu hisseler gidecek. Ee, yabancının hani içeride çok fazla yabancı yok. Ama e, yavaş yavaş da yabancının geldiğini görüyoruz. Ee, ve piyasada güzel bir rally yaptı. Dolayısıyla ben piyasanın devam edeceğini düşünüyorum. Zaten şey de güzel yani o perşembe günü faiz indiriminden sonra mesela bir kar satışı geldi. O kar satışından sonra mesela Allah Allah baba yapma Allah aşkına. Mesela o kar satışından sonra başka yerler kompanse etti. Güzel, bence piyasa iyi. Ee, ben borsa tarafında ilk hedef on üç bin on üç bin iki yüz aralığıydı. Ama e, orası zaten çabuk gelindi. Bu hafta özellikle bankalar sakindi. Bence bankalar yeni haftada gene bankalar all time'larını kırıp yeni bir hareket yapabilir.
E, Aselsan'da bir kar satışı vardı. O ister istemez endeksi negatif etkiledi. E, ama o da mesela e, Aselsan da ortalamalarda tutundu. Astor mesela Cuma iyi reaksiyon verdi. Astor'da mesela çok iyi bir furya var. Kuvvetli yani. Volatilite yüksek ama e, kuvvetli yer. E, dün dedim Halkbank iyi kapattı. E, Halkbank'ta e, İstanbul seminerinde de mesela anlattık. E, hani bu sene olabilecek hikayeler e, farklı olur. E, tabii ki mesela her zaman risk var mıdır? Vardır. Yani atıyorum bugün çıkar Trump bir şey der Türkiye ile ilgili. İlk tabii ki Halkbank etkileniyor ama sanki iki bin yirmi altı yılı mesela Halkbank için farklı bir olacak diyoruz bir yıldır. E, bir yıldır da Allah şükürler olsun utanmadık. E, Tralt tarafı mesela, Kozal tarafı eski. E, o taraf hala hareketli, kuvvetli. Mesela telekomlarda hareketlilik vardı. Turkcell, Türk Telekom. Turkcell'de mesela iyi pozisyonlanma vardı. Türk Telekom'da iyi pozisyonlanma vardı. Mesela Turkcell iyi kaldırdı. Perşembeydi galiba. Perşembe galiba yüzde altı, yüzde yedi kaldırdı. Ee, hani telekomlar da bence devam edecek. Bankalar bu hafta devam edebilir. Yani piyasa kötü değil arkadaşlar. Piyasa iyi. Bir de şöyle düşünün. Daha mesela yabancı gelmedi. Hani içerideki para e, yer arıyor. Yani daha yabancı gelmedi tam olarak Türkiye'ye. E, hani diyeceksin ki ya kardeşim yabancı buraya gelmez. Niye inansın enflasyondaki düşüşe bilmem neye? Evet doğru. Ama bu bir oyun. Sonuçta adam burada getiriyi gördüğü zaman geliyor alıyor. E işte mesela Aselsan. Aselsan bu fiyat eder mi? Etmez. Ama Aselsan bu sene bire beş, bire altı yaptı mı? Yaptı. Yani e, seminerde de aynı şeyi anlattım. E, bu işin hani e, ya işte Aselsan bu kadar eder. İşte veya işte atıyorum Şişecam mesela değil mi? Şişecam yıllardır ucuz. Şişecam yıllardır ucuz. Evet. E, Aselsan'la mesela kıyasla Aselsan'a göre çok daha ucuz. E, ama Şişecam gitmiyor. Pahalı olan Aselsan gitmeye devam ediyor. Şimdi buradaki en büyük hikaye parayı veren düdüğü çalar. Yani bir tahtaya para giriyorsa gider abi, bu kadar basit. Hani o ucuzmuş, o öyleymiş, bu bunu hak etmiyormuş, o onu öyle takla atmış. Bunların hepsi boş işler. Dolayısıyla ee, takas analizini, yani bir hisseyi kimin aldığını, kimin sattığını ee, çok iyi okuyabilmeniz lazım. Fonların ve yabancının pozisyon aldığı yerlerde olursanız, e, yani mesela şöyle bir şey söyleyeyim. Mesela Perşembe günü e, bak e, mesela Turkcell tarafında, yani geçen hafta başıma geleni söyleyeyim.
Şey gibi oldu. Başıma gelen deyince de Fatma Gül'ün <laughs> suçu ne gibi oldu. <laughs> Başıma geleni anlatayım. Mesela Turkcell ee, bakınıyordum. Hatta geçen haftaki seminerde de mesela Turkcell konuşmuştuk. E, takası falan. Mesela çarşamba günü mü ne böyle saçma sapan bir satış geldi. Herif üç milyon tane mi ne geldi verdi galiba. Yüzde iki buçuk, yüzde üç eksi kapadı tahta. Lan canım sıkıldı. Ulan dedim ne iş Allah Allah falan filan. Abi ertesi gün işte Allah'tan tatildeyim. <laughs> Diyorum ya bazen işte ekran seyretmemenin yararları. Abi bir baktım aha yüzde altı yüzde yedi gördüm. Aha dedim bir sevindim böyle bir mutlu oldum. Ama bir gün önce bayağı bir moralim bozulmuştu yani. Ulan dedim yüzde iki buçuk niye yedi şimdi bu? Ama bir bakıyorsun adam ertesi gün cart diye geliyor yüzde yedi kaldırıyor. İşte pozisyonlu tahta olduğu zaman yani fonların yabancı... He? Ne yapalım? Birlikte yüzelim mi diyorsun? Ama ben bak el salla bir atla bir el salla. Anam bir başımıza köpek eksikti. Bir siz eksiktiniz. Atla bakayım hadi. Atla. Lan oğlum bizi de mi burada da mı buldunuz ya? <laughs> Bakalım canlı canlı bir katliama. Av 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 av. Değil mi?
No, because I'm a very dangerous guy, me man. When the dog look at me, like they look like, uh, you understand?
You are dangerous.
Even I'm not bad at them, but they are very, but they like you because you are tourist.
Yeah, they, they, they don't like us.
Yes.
<laughs>
Ouais, bah, il y a un petit monde chien content.
Baba burada birazdan katliam çıkacak.
Non, pas faire conseil comment ça Non, mais qui va mouler pour conseil pour la moi. Non, pas faire que ça difficile.
<laughs> Amına koyayım her yerde başıma bir iş gelir zaten. Bir ihale alırız. Bizde de bok var, herifle konuşuyoruz.
Ben, bon,
Ve herifin kafa bana bak geri geldi.